Ne lan?
Oy! Kanka video başladığı gibi enfes kurtarış yaptım.
Gel Hamza.
Tut.
Abi bu adamlar nasıl topu beş metreden alıyor ya? Kan çabuk çabuk ileri çabuk ileri çabuk ileri vur. Lan sağdayım ben, nereye vuruyorsun ya?
Pardon ya. Acele.
Bizim takımı banlıyorum ben ya.
Lan.
Salağın tekleri şey hariç ama. Kıvanç hariç.
Orospu çocuğu nasıl attı?
Ersin Üskün.
Lan vurma lan.
Hayır bir denedim ya.
<laughs> Denge geldi aga, dört bir oldu. Çok güzel denge geldi.
İsmail.
Sek sek sekerek İsmail. Rastlık çekerek İsmail. Adresim aynı İsmail. İsmail. Posta kodum da aynı yavrum.
Hadi be.
Kanka ben vallahi istemsizce size gelince çok iyi oynuyorum. Adamlarda çok kötü oynuyorum.
Ya bak.
Bak bak görüyor musun? Bak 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 görüyor musun nasıl? Nasıl mal gibi atlıyor?
Vallahi adamların topları tutamıyorum.
Nasıl mal gibi atlıyor böyle.
Aga kaç şu kaleden ya. Geç karşıya.
Var ya, var, var hani Down sendromları, hani Down sendromları kaleci oynuyor hani. Tam öyle oynuyor aga.
Vallahi.
<laughs>
Şey. Ya Kıvanç orta sahadan yiyorsun ya.
Bak bak.
Oğlum dur bir şey yok.
Berke gel gel. Hoppa.
<laughs>
Banlayabilirim seni biliyorsun değil mi?
Şişt, gel gel Berke gel. Lan.
<laughs>
Orospu çocuğu.
Ay atıyorum sana ortayı. Olmadı bir dakika.
Düzgün at aga.
Oğlum paslandık dur.
Düzgün at aga.
Paslandık dur.
Düzgün at aga.
Oğlum ne oluyor dur. Bir dakika ya.
Düzgün at aga.
Allah Allah.
Allah Allah.
Düzgün at. Sal sana sal aga, orta atayım sana sal.
Oğlum.
Sal orta atayım. Sal.
Ada Sabri ortasını yaptı. Kaleci Onur. Sabri topun gerisinde. Sabri ortasını yaptı, doğrudan dışarı gitti top. Yine Sabri orada. Sabri son çizgiye indi. Sabri ortasını da yaptı. Ama nereye? Kalenin arkasına.